Kıymetli arkadaşlarım, herkese selamlar. Bu videomuzda Adalet Bakanlığı atama ve süreçler hakkında konuşmaya gayret göstereceğiz. Ceza ve Tevkifleri Genel Müdürlüğü'nün sözlü mülakat aşaması devam ediyor. Yoğunlukta infaz koruma memuru olmak üzere birçok farklı branşta alımlar gerçekleştirilmişti. Sözlü mülakat süreci devam ediyor arkadaşlar. Sizler ne zaman sınava gireceksiniz veya ne zaman girdiniz, şu anki tecrübelerinizi vesaire muhakkak yorumlar kısmında belirtmeye özen göstermiş olun arkadaşlar. 3500 kişilik alım buradaydı. 1500 de zabıt katibiydi. 5000 geriye kaldı 15.000 atama. Bu 15.000 atama ne zaman gerçekleşecek? Mübaşirlik ataması yoğunlukla bekleniyor. İcra Dairesi Başkanlığı'nın icra katibi ataması bekleniyor vesaire. İnfaz koruma memuru yine keza aynı şekilde tekrardan bekleniyor arkadaşlar. Tabii öncelikle sözlü mülakat aşamasına giren arkadaşlarımıza geçmiş olsun. Gireceklere de canı gönülden başarılar dileyelim. Muhakkak yorumlar kısmında belirtmiş olun arkadaşlar ki şu son günlerinizi iyi bir şekilde değerlendirmeye özen gösterin. Sadece inkılap tarihiyle veya tarih işte coğrafyayla cebelleşmeyin veya genel kültür sorularıyla yoğunluk orada çalışmanız olmasın. Özellikle mülakat serüvenini nasıl idare edeceğinizi, mülakattaki o önemli kısımları irdelemenizde çok büyük bir fayda vardır. Mülakatta ne yapılması gerekiyor? Girişten ta ki çıkış esnasına kadar ki bütün her şeyi A'dan Z'ye zaten e-kitabımızda buluşturmuştuk. Birçoğunuz da elinde bulundurmuş oldu. Hala elinde bulundurmayan muhakkak sipariş etmiş olsun. E-kitap hani yolda giderken bile telefonunuzdan dijital platformda okumuş olursunuz arkadaşlar. Beğendiğiniz o e-kitabı çok teşekkür ederim ilginiz için de. İnşallah da hakkınıza hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Tabii bunun haricinde şimdi 5000 kişilik bir atama oldu. 15.000 atama da yüksek bir ihtimalle önümüzdeki yani 2026'nın ilk aylarından sonra karşımıza çıkacaktır diye düşünüyorum. Tabii daha erken de olabilir ama bununla ilgili bir resmi açıklama yok. O 15.000 kişilik atamada çok yüksek bir ihtimalle 2026'nın ilk çeyreğinde karşımıza çıkacaktır diye düşünmekteyim. Bu 15.000'lik alım yani peyderpey de olabilir, 5-5-5 de olabilir, 7,5 7,5 da olabilir. Artık nasıl gelecekse o 15.000'lik atama muhakkak gerçekleştirilecektir. Geriye kalan 15.000 atama içerisinde mübaşirlik olacak tabii ki de. İcra Dairesi Başkanlığı İcra Katibi ataması olacaktır. Tekrar İKM, tekrar zabıt katibinin gelme ihtimali de söz konusudur. Buraya başvuru yapan, olumsuz olan veya kazanamayan orada yine şansını değerlendirebilecektir tabii ki de. Hani şu an buraya başvuru yaptın ama olumsuz oldu. Tabii ki de orada yine hakkın olacaktır. Çünkü her biri ayrı ilanlar olduğu için her bir ilana ayrı ayrı başvuru hakkınız mevcuttur. Hali hazırda zaten Adalet Bakanlığı bu 5000'lik atamasında iki ayrı ilan olarak karşımıza çıkmıştı. Zabıt katibi ayrıydı, infaz koruma memuru ayrıydı veya işte farklı diğer dallar. Onlardan her ikisine de başvuru hakkınız zaten oluyordu. Bunu daha önceki videolarımızda defalarca sizlere anlatmıştım zaten arkadaşlar.
Evet, 15 binlik atama geldiği takdirde başvuru nereden yapılır, nasıl yapılır, mülakat aşaması vesaire diğer bütün kısımları tek tek konuşmaya devam ediyor olacağız. Ve inşallah Ceza ve Tevkifleri Genel Müdürlüğü'nün şu sözlü mülakat aşaması bittiği takdirde sizler de işinize başladığınız zaman atandı haberinizi aldığınız takdirde işe başlangıçla beraber diğer aşamalarda gerçekleşmiş olacaktır. Yani sözlü mülakata giriyorsunuz şu an hali hazırda, işte ne zamana kadar sürecekse Ekim'in sonlarına kadar sürecek. Ekim'in sonlarından itibaren de bu her adliyede değişik gösterebiliyor. Sadece kendi adliyenizi düşünmeyin. Her adliyede değişik gösterebiliyor. İşte Ekim'in sonlarına doğru bittiği takdirde akabinde sözlü mülakatın sonuçlarınızı bekleyeceksiniz. Sözlü mülakat sonuçları da 1,5-2 ay içerisinde belli olabilir. Bazen bir ayı da görebiliyor. Bazen bir aydan daha kısa da sürede olabiliyor. Ama genel itibariyle 1,5 ay sürebiliyor. Daha önceki yıllara nazaran bilginiz olsun arkadaşlar. Tabii yine sonuçlar açıklandığı takdirde sizlere bilgisini de aktarmaya gayret göstereceğim. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer tüm atama dönemlerinden, tüm tercih işlemlerinden en iyi şekilde haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Tekrar her şey gönlünüzce olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.